Muhterem dostlarım, uzun bir süre ara verdiğim videolarıma tekrar başlıyorum. Bu videomda Kur'ân'da bulamazsak ne yaparız konusunu ele alacağım. Geleneksel fıkıhta bir kuraldır. Kur'ân'da bulamazsak sünnete bakarız. Orada da bulamazsak ulemanın icmaına ve kıyasına bakarız. Bunun gerekçesi olarak da rivayet edilen şu meşhur hadisi gösterirler. Resulullah Muaz bin Cebel'i vali olarak Yemen'e gönderirken sana halledilmesi için herhangi bir dava getirildiği zaman nasıl ve neye göre hüküm verirsin diye sordu. Hz. Muaz, Allah'ın kitabındaki hükümlere göre veririm dedi. Resûl-i Ekrem Efendimiz, eğer Allah'ın kitabında onunla ilgili bir hüküm bulamazsan neye göre hüküm verirsin diye sordu. Hz. Muaz, Resulullah'ın sünnetine göre hüküm veririm dedi. Resûl-i Ekrem Efendimiz bu sefer, peki Resulullah'ın sünnetinde de onunla ilgili bir hüküm bulamazsan ne yaparsın diye sordu. Hz. Muaz da o zaman kendi görüşüme göre içtihad eder, hüküm veririm dedi. Resûl-i Ekrem Efendimiz bundan son derece memnun oldu. Bu memnuniyetini de şöyle ifade etti. Allah'a hamdolsun ki Resulullah'ın elçisini Resulullah'ın razı olduğu şeye muvaffak kıldı. Dini ilgilendiren bir şey Kur'an'da yok ise niye başka bir yere bakılır? Buna ne gerek duyulur? Bir türlü anlayabilmiş değilim. İşin doğrusu insanlar önce kafalarından bir problem ortaya atıyorlar, sonra bunu çözmek için Kur'an'a bakıyorlar. Oysa o kafalarında problem olarak kabul ettikleri şeyin Kur'an'da olmadığını zaten çok iyi biliyorlar. Kafalarından ürettikleri problemleri yine kafalarında çözmeleri gerekmez mi? Sonra ha baktık Kur'an'da yok, o zaman sünnete bakalım diyorlar. Oysa o şeyin sünnet kabul ettikleri şeyde olmadığını da çok iyi biliyorlar. Bu da olmayınca ulemanın görüşlerini devreye sokuyorlar ki orada bunun bulunmaması neredeyse imkansızdır. Böyle bir durumda en tehlikeli olan ise Kur'an'dan sonra bakılması gerektiği iddia edilen hadis ve sünnette aradıkları konu hakkında uydurma rivayetlerin ortaya çıkmasıdır. İşte bu konuda delil olarak getirilen hadis tam da buna en güzel örnek olacak bir rivayettir. Maalesef Müslümanların tarihi bu tür rivayetlerin çöplüğü haline getirilmiş durumdadır. Bu büyük bir tehlikedir ve bu büyük tehlike ne yazık ki yüzyıllardan beri Allah'ın Kur'an'da bildirdiği dinin bozulup değişmesine sebep olmuştur.
Bu öylesine sinsi ve gizli bir tehlikedir ki nice kerli ferli hocalar, nice alimler bile farkına varmadan buna kurban olmuş durumdadırlar. Dini olduğu düşünülen bir şey eğer Kur'an'da yok ise Kur'an dışında bir kaynakta aramanın bir mantığı olamaz ki. Bu durumda o şey nasıl din olabilir? Oysa Yüce Rabbimiz dinimizi tamamladığını ve din olarak bizim için İslam'dan razı olduğunu bildirmiyor mu? Artık bundan sonra hangi söze inanacağız, hangi söze itibar edeceğiz? Maksadımız Allah'ın dinine indirme bindirme yapmak mıdır ki Kur'an dışında ayrı bir din aramaya kalkıyoruz? Ayrıca Kur'an'da adına sünnet denilen ve Allah Resulü Hazreti Muhammed Mustafa'ya nispet edilen söz, fiil ve davranış yoktur. Kur'an'da olmadığı halde Kur'an'da bulamazsak sünnete bakarız mantığını haklı çıkarmak için böyle tuhaf tabirler geliştirmişler. Yani Kur'an'da olmayan bir şeyi bulmak için Kur'an'da olmayan bir kavram geliştirilmiştir. Oysa Kur'an'da sünnet kavramı Resul kelimesine izafe edilerek sünnet-ü Resulillah diye değil, Allah'a izafe edilerek sünnetullah diye geçer. Kur'an'da olmadığı için Kur'an dışında arama anlayışı, Saadettin Merdin hocanın burada kulaklarını çınlatmak isterim. Onun haklı olarak ifade ettiği gibi ahırda kaybettiği eşyasını orası karanlık diye güneşin aydınlattığı sokakta aramak gibidir. Bu boşuna bir ameldir. Hiç kimse ahırda kaybettiği eşyayı sokakta bulamaz. Çünkü kaybedilen şey sokakta kaybedilmemiştir ve dolayısıyla kaybedildiği ahırda aranmak zorundadır. Bu konuda asıl sıkıntı Kur'an'da bulunmayan bir hükmün Kur'an dışında sünnetten bulunmasından ziyade Kur'an'da açıkça olmasına rağmen ısrarla Kur'an dışına çıkartılıp sünnet diye icat edilen şeyde arama yapmaktır. Bu konuda çok meşhur olan haccın farz, umrenin sünnet olması meselesini örnek verirsem derdimi daha iyi anlatabileceğime inanıyorum. Tabii bu hüküm insanların kendi kafalarından uydurdukları bir hüküm değildir. Bütün fıkıh kitapları, ilmihal kitapları, din anlatan bütün kerli ferli alimler, hocalar bunu hep böyle söylediler. Hac farz, umre sünnettir dediler. İnsanlar da böyle inanıp böyle amel ettiler. Oysa konuya şöyle detaylı değil, yüzeysel bile bakacak olsak bakın karşımıza neler çıkıyor.
Yüce Rabbimiz Kur'an'da Bakara suresinin 196. ayetinde haccı ve umreyi Allah için tam yapınız, yani tamamlayınız buyurur. Allah tarafından aynı cümle içinde her iki ibadetin de Allah için yapılması emrediliyorsa nasıl oluyor da biri farz, diğeri sünnet kabul ediliyor? Bunu açıklamak mümkün değildir. Bunun tek yolu vardır, o da konumuz olan Kur'ân'da bulamazsak mantığıdır. Bu meseleyi konu hac ibadetinden açılmışken bir örnekle daha açıklamak isterim. Fıkıh kitaplarına bakarsanız orada hac ile umre arasındaki farkı hac ibadetinde Arafat vakfesi, umrede ise Safa ile Merve tepeleri arasında sa'i etmenin olması gösterilir. Yani buna göre hac ibadetinde sa'i, umrede ise Arafat vakfesi yoktur. Bunun dışında ihrama girmek ve ihramdan çıkmak her ikisinde de var olan ibadetler ya da davranışlardır. Oysa Bakara suresinin 158. ayetinde Rabbimiz Safa ile Merve Allah'ın sembollerindendir. Her kim beyti hac eder veya umre yaparsa bu ikisini, yani Safa ile Merve'yi tavaf etmesinde günah yoktur buyurmaktadır. Dikkat edin, Allah tavaf etmesinde buyurdu. Üstelik bunu sadece hac için söylemedi. Allah burada Kabe'nin etrafında tavaf etmenizde ve Safa ile Merve tepeleri arasında sa'i etmenizde günah yoktur demedi. Burada niye günah olmadığının özellikle vurgulanması ve açıklanması ayrı bir konu olduğu için ben o konuya girmiyorum ve şimdilik geçiyorum. Bu ayet de dahil olmak üzere Safa ile Merve tepeleri arasında 7 defa gidip gelmeye sa'i dendiğine dair Kur'an'ın hiçbir yerinde bir bilgi geçmez. Lütfen yanlış anlamayın. Kur'an'da sa'i kelimesi geçmez demiyorum. Zira o kelime İsra suresinin 17. ayetinde hem de 2 defa geçmektedir. Ben Safa ile Merve tepeleri arasında gidip gelmeye Kur'an'da sa'i dendiği geçmez diyorum. Bakara suresinin 158. ayetinde de görüldüğü gibi Allah buradaki gidiş gelişe de tavaf demektedir. Oysa biz fıkıh kitaplarında sadece Kabe'nin etrafında 7 defa dönmeye tavaf dendiğini okuyoruz. Fıkha göre Safa ile Merve tepeleri arasında 7 defa gidip gelmeye de sa'i dendiğini görürüz. Üstelik o kitaplarda tavaftan önce tavaf etmek için, sa'ydan önce de sa'i etmek için ayrı ayrı nasıl niyet edileceği de güzelce anlatılır ki aman ha hacılar bu ikisini karıştırarak yapmasın. İşin en enteresan yanı ise kendilerini daha bilgili ve daha şuurlu zanneden Müslümanlarla Kendilerini Kur'an Müslümanı olarak tanıtan kişiler bile bu konularda aynen fıkıh kitaplarında anlatıldığı gibi hareket ederler. Onlar fazladan merhum Ali Şeriati'nin Hac isimli kitabından esinlenerek buralara biraz daha farklı anlamlar yüklerler ki aslında Şeriati de o yorumların çoğunu rivayetlerden esinlenerek ortaya çıkarmıştır. Neyse, sadece hac ile ilgili verdiğim bu iki örnek bile Kur'ân'da bulamazsak sünnete bakarız anlayışının ne kadar sakat bir mantık olduğunun en güzel delilleridir. Şimdi bize Kur'ân'da bulamazsak sünnete, onda da bulamazsak fukahanın içtihadına bakarız diyenlere, siz Kur'ân'da var olan bu apaçık hükümlere rağmen bu hükümleri Kur'ân'da nasıl bulamadınız diye sormak bizim hakkımız değil midir? Bu nasıl mümkün olabilir? Hem bir insan oraya kadar hac için gittikten sonra ne diye umre yapmayı düşünmez ve umre yapmadan döner ki? İkisinin yapıldığı yerler birbirine çok uzak yerler değil ki. Kabe ile Safa ve Merve tepeleri zaten yan yanadır. Safa tepesi Kabe'ye yaklaşık 130 metre, Merve tepesi ise yaklaşık olarak 300 metre civarındadır. Hacca gidip de umre yapmadan dönen var mıdır ki? Ben bilmiyorum. Ne dersiniz? Birilerinin hac ve umre ibadetlerini turistik bir faaliyet kabul etmesi ve bu ibadetler üzerinden ticari faaliyetler yürütmesi, devletin bir kurumunun ve özellikle orada görev yapan din görevlilerinden bir kısmının da bunu bir gelir kapısı olarak görmesi, ayrıca hac ve umrenin yapıldığı ülkenin kasasına bu sayede milyon dolarların giriyor olması yüzünden bazı gerçekler bizden saklanmış ve halen de saklanıyor olabilir mi? Bunu sizin takdirinize bırakıyorum. Ama şunu sormadan da edemeyeceğim. Kim bilir bizden daha neler saklanmakta ya da bizlere daha neler yanlış anlatılmaktadır. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum sevgili kardeşlerim.